Arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Bir önceki derste Matlab'de gerçekten biz bu MCK sisteminin discrete modelini nonlinear bir şekilde nasıl gerçekleştiririz, simülasyonlarını nasıl yaparız aslında onları tartışmıştık. Şu anki işimiz ise aslında bu discrete formun, yani ayrık modelin aslında bir Jacobian'ını ya da daha doğrusu Taylor Expansion'daki first order formunu, yani Taylor açılımındaki birinci derece denklemlerini, yani lineer formunu nasıl elde ederiz? Şimdi onun için aslında bir form çıkarıp çalışma yapacağız. Ve bunun sürekli zamandaki aslında farklarını da tartışacağız. Çünkü bakın, bizim aldığımız fonksiyonların hepsi nasıl fonksiyonlar? Sürekli zamanda aslında biz Taylor Expansion, yani Taylor açılımını yapmaya çalışmıştık. O yüzden bakın, bu derste gidiyorum. Şöyle bir başlık atacağım önce. Discrete Jacobian Form diyorum buraya. Şu şekilde. Şimdi bakın, <clears throat> bizim bir kere önce elimizde bir dinamimizin olması lazım. Bu ya da dinamikten ziyade equation of motion'ımız bizim bu denklem takımında neydi? Şu şekilde yazayım. Bunu aslında bu üçüncü sayfada çıkarmıştık. Bunun hepsini alayım. Buraya yerleştireyim. Şu şekilde aslında bizim bir neyimiz vardı? Gerçekten hareket denklem takımımız vardı. Şimdi bakın, bizim ne yapmamız gerekiyor burada? Bir kere aslında öncelikle dikkat etmemiz gereken şey şu. Continuous'ta aslında xk artı 1, xk eksi 1 olmadığı için biz hep değişkenleri şu şekilde atıyorduk. Şöyle şuraya bir çizgi çizeyim. Şu şekilde. Şöyle bir bizim x dot'ımız vardı. Bu x dot'ın karşılığında mesela 2x kare artı 3y kare. Şöyle bir y dot'ımız vardı. 3y kare artı 5x gibi bir denklemdi. Bakın, biz burada atama yaptığımızda f fonksiyonunu hep gidiyorduk, ne yapıyorduk? X ve y'ye göre atıyorduk bakın. Yani bizim buradaki f fonksiyonumuz y dot'a, f x y fonksiyonumuz da x dot'a eşit olacak şekildeydi. Şimdi bakın, bu minvalde biz bunu değerlendirdiğimizde burada birinci denklem için bakın bizim f fonksiyonumuz burada x k artı 1 olacak arkadaşlar. Aynı şekilde bakın, burada bizim x ve y'miz sırasıyla bakın continuous'taki karşılaştırmadan x'imiz burada bizim x k eksi 1 olacak. Y'miz ise v K eksi 1 olacak arkadaşlar. Şimdi bakın, buradaki aslında detaylı ayrım şu. Bizim bir önceki state'imiz, bir sonraki state'imiz aslında bizim sistemimizde verilen durumlar oluyor. Yani xk artı 1'imiz bizim dinamiğimiz iken, yani x dot'ımız iken ayrık modelde xk eksi 1 ve vk eksi 1'imiz bizim state'imiz. Jacobian'ını bulmak istediğimizde ya da Taylor expansion'da gerçekten bunu ifade etmek istediğimizde arkadaşlar. Şimdi bakın, normal formda biz ne yapıyorduk? Hep şunu yapıyorduk. Bakın. Şöyle bir başlık atayım. Taylor Expansion diyorum buraya. Normal formumuz bizim neydi? Herhangi bir fonksiyonumuz vardı bizim. Ki buradaki örnekten ne diyebilirim ben? X'e V'ye olsun bu. Yani X'e X dot olsun. Continuous'ta biz ne yapıyorduk hep? Bir initial condition'larını alıyorduk bunun. Aynı şekilde first order'da kısmi türevini alıyorduk biz bunun. Eğer 0'a 0 noktasında bunu gerçekten açımlıyorsak gidiyorduk. Şuraya bir delta x x yazıyorduk. Bir de df 0'a 0 d y yazıyorduk. Ve yanında da <clears throat> ya da buradaki örneğimizde v idi bu. Şuraya v yazıyorum. Şu şekilde. Şurada bir v'miz vardı. Bir de bunun yanında yüksek dereceli terimleri göstermek için 0'a 0 da açımlanmış aslında. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci aslında derece denklemlerinin hepsini biz veriyorduk. Şimdi bakın, bizim buradaki formumuza baktığımızda, yani ayrık modele baktığımızda birinci denklemimizin denklem takımı neydi? <clears throat> Yani xk artı birimiz, onu da kırmızıyla yazalım. Karışmasın. X k artı birimiz vardı. Bu xk artı 1'in x k eksi 1 artı 2 çarpı dt çarpı v k eksi 1'lik bir denklemimiz vardı ilk denklemde. Şimdi bakın, ben bu denklemi eğer bir kez gerçekten şu formun içine koymak istersem buraya ne yazmam gerekiyor? X k artı 1 eşittir diyorum bakın burada. Bunu neden söyledim? Şundan dolayı bizim fx v'miz artık burada ne olacak? Xk artı 1 değişkenine eşit olacak. Ve aynı şekilde buraya ben ne yazıyorum? X, v diyorum ama bunlar artık diskretimi gösteriyor ve k eksi 1'li terimleri gösteriyor. Benim buraya koyduğum ifadelerde 0'a 0'ı yine ben açımlayacağım. Aynı şekilde birinci derecede 0'a 0'ın türevini gidip neye göre alacağım mesela? X k eksi 1'e göre alacağım. Ve bunu x k eksi 1 değeriyle çarpacağım. Artı diyeceğim bakın. Delta f 0'a 0 diyeceğim buraya. X değil v k eksi 1 yazacağım. Ve bunun yanına v k eksi 1 yazacağım. Bir de error terimimi buraya koyacağım. Hatadan kaynaklanan.
O yüzden bakın bizim aslında burada Taylor'u açtığımız, yani aslında Jacobian'ı bulmak istediğimiz sistemin değişken değerleri ne olacak bakın. X k artı 1 eşittir diyeceğim buraya. F00'ın değeri burada nedir? X'e 0, V'ye 0 verdiğimizde bu sistem 0 getiriyor bize şu formda. Delta f xk eksi 1 burada nedir arkadaşlar? Bakın bunun türevini xk eksi 1'e göre alırsanız şu 0 olur. Buradan ne gelir? Bir 1 değeri gelir. Yanında bir x k eksi 1 değerimiz olur. Bu şuradan geliyor. Bu da buradan geliyor. Şöyle. Aynı şekilde artı diyorum bakın. Delta f 0'a 0 noktasında delta vk eksi 1'imiz bizim ne olur aslında arkadaşlar? Xk eksi 1'imiz yine gider burada. Türevini alacağım için ben buradan ne gelir buradan? Türevi alınmış ifadeden 2 çarpı dt ifadesi gelir. Ve bunun yanında da bir vk eksi 1 çarpımı olur. <clears throat> Şimdi bakın <clears throat> bu error terimini artık sıfırlayabiliyoruz. Bizim eğer bu işlemleri yaptığımızda toplam gerçekten formumuz neye eşit olacak? Bakın burada x k artı 1 formumuz Jacobian'e alınmış şekilde x k eksi 1 artı 2 çarpı dt çarpı v k eksi 1 değerine eşit olacak arkadaşlar. Ben bunu neden söylüyorum? Aslında şundan söylüyorum. Bakın bu bir lineer denklem olduğu için bize buradaki sonuçların hepsinin doğru değerlerini zaten verebildi arkadaşlar. Ancak bu sistemin içerisinde gerçekten nonlinear bir part olsaydı yukarıdaki bakın şu formu ben işlettiğimde, yani şuradaki aslında şu büyük formu ben işlettiğimde bana neyi verecekti? 0'a 0 noktasındaki Jacobian'a alınmış sistemin gerçekten lineer modelini verecekti. Şimdi bakın bizim ikinci denklemimiz burada nasıl? VK artı 1 gerçekten tamamen nonlinear bir denklem. Eğer bu denklemi biz gerçekten türevini almak istiyorsak burada çok uğraşmamız gerekiyor. O yüzden bizim ne yapmamız gerekiyor aslında burada? Gidip Matlab'e aslında biz bu işlemi yaptırırsak eğer Matlab ne yapacak? Bizim için bu Jacobian işlemini gerçekleştirecek. Ama sadece ikinci işlem için, yani VK artı 1 için değil XK artı 1 için de biz bu değeri zaten bulabiliriz burada. O yüzden bakın bizim ne yapmamız gerekiyor burada? Gidip bu sistemin de formunu buraya ekleyip gerçekten MATLAB'de bunu implemente etmemiz gerekiyor. Yani uygulamamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bakın ben MATLAB'imi açtım. MATLAB'imi açtıktan sonra gerçekten benim yaptığım işlemlerin sonucunda şöyle bir sonuç elde edeceğim. Peki ben onu nasıl alacağım burada? Şimdi geliyorum buraya. Yeni bir script oluşturuyorum. Bu script'in içerisine şöyle geleceğim. Yine yorum satırlarımı koyacağım.
Şöyle discrete Jacobian diyeceğim. Clear all'umu, close all'umu ve CLC'mi buraya koyacağım. Bunu discrete Taylor Expansion olarak ifade ediyorum. Şimdi bakın, benim ne yapmam gerekiyor burada? Bir simslerimi tanımlamam gerekiyor. X state'im, V state'im, F state'im olacak benim burada. Aynı şekilde sims'in içerisinde dt örnekleme periyodum, M, C0 ve A değerim benim sistemimin içindeki parametreler olacak. Ve aynı şekilde bakın X, K, N1 ve V, K, N1 diye iki tane de buraya değişken tanımlayacağım arkadaşlar. Şimdi bu değişkenler ne işe yarayacak aslında? Aslında şuna yarayacak arkadaşlar. Biz bu sistemin içerisindeki değerlerin hepsini kodlamalıyız. Nasıl kodlayacağız? Bakın. Benim şöyle bir değerim olsun. Xk f1 diye bir değişkenim olsun. Bu bana xk artı 1'in değerini versin. Şöyle bir değişkenim olsun. Xk n1. Bu değişken de xk ifadesini bana versin. Aynı şekilde bakın. Bizim ifademizin içerisinde şöyle xk p1 diye bir ifade yazıyorum buraya. O da xk eksi 1 ifadesini <clears throat> bana versin arkadaşlar. Yani gerçekten ben bu değişkeni kullandığımda ya da şu değişkeni kullandığımda ben neyi bulacağım? Xk'ncı elemanı olduğunu, yani bunun ayrı bir state olduğunu, xk f1'de de xk artı 1 state'inin ifade edildiğini anlayacağım bakın burada. Ben bunu yorum satırı olarak verdim. Siz bunu başka şekilde implemente edebilirsiniz. Ama benim burada kullanım tarzım ve amacım bu. Şimdi bakın, bizim buradaki ifadelerimizin içerisinde şu anda xk'lı bir terim var mı? Yok arkadaşlar. Neden yok? Çünkü centered difference kullandığımız için aslında bu xk'nın değerlerini hiçbir zaman için işleme almıyoruz. O yüzden ben bunu silebilirim arkadaşlar burada. Hatta ve hatta şunu n1 olarak değiştirip gerçekten basitleştirebilirim. Şimdi bakın, ben gidiyorum buraya. Önce bir x k f1, şöyle x k f1 değişkeninin değerlerini tanımlıyorum. Bu neydi? Xk n1, yani k eksi birinci elemanı x'in artı 2 çarpı dt çarpı buradan olacak vk n1'i benim koymam gerekiyor. Bu tamamen nereden geliyor? Benim discrete formumdan geliyor arkadaşlar. Aynı şekilde vk f1 değerimi ben nasıl tanımlayabilirim? Vk n1 artı 2 çarpı dt çarpı benim bu sefer dinamiğimi buraya koymam gerekiyor. Dinamik nasıldı? F bölü m eksi c0 çarpı Bir parantez açıyorum. Kapatıyorum. Bunun içerisinde arkadaşlar şöyle bir parantez bölü bir parantez daha açıyorum. <clears throat> Buraya ne yazacağım? Eksponansiyel V K N1 yazacağım. Aynı şekilde eksi eksponansiyel eksi V K N1 yazacağım. Buraya geliyorum. Bunun içerisindeki ifademin hepsini kopyalıyorum şu şekilde. Şöyle bunun içine koyuyorum. Ve bu ortadaki terimi artı yapıyorum arkadaşlar. Şimdi bakın bu ifade benim için tamamen ne oldu? C0 katsayısını aslında gösterdi. Buradaki ifadem. Buraya geliyorum bölü 1. Şöyle bölü M1 yazacağım. Bölü M. Eksi A çarpı bunun içerisinde de 1 eksi eksponansiyel eksi x k n1 bölü m ifadesini buraya koyacağım arkadaşlar. Şimdi bunu bir çalıştırıyorum. Hatam var mı yok mu diye. VKN1'i bulamadığını söyledi. Şurada bir hatam var. VKN1'i buraya düzeltiyorum. Bunu çalıştırdığımda değişkenlerimi gerçekten state'ler türünden burada ifade edebildi. Yani K artı birinci elemanı, X'in K artı birincisi ve V'nin K artı birinci elemanını aslında burada ifade edebildim. Şimdi bakın benim ne yapmam gerekiyor? F diyorum, Taylor diyorum, X diyorum buraya. Taylor X, K, F1 diyorum. Bunu neye göre ben açımlayacağım? Nelerin etrafında bunu çözdüreceğim? X, K, N1, V, K, N1 ve F değerini buraya koyuyorum. Yani bunların aslında çevresinde ben bu sistemin lineer sonuçlarını elde etmeliyim. Hangi noktalarda bunu yapacağım? 0,0,0 noktasında bunu yapacağım arkadaşlar. Order'ım benim ne olacak? Order'ım 2 olacak. Çünkü lineeri verebilmesi için elimizde tek şansımız bu. Aynı şekilde bakın. Şöyle geliyorum. Şöyle. Aynı ifadeyi bu sefer gideceğim. Ne yapacağım? V içinde yapacağım. Buraya <clears throat> VK F1 ifadesini koyuyorum. Koyduğumda bana bu ifadenin hepsini çıkarması gerekiyor. Şimdi buraya geliyorum. Pretty diyorum. Collect denen bir komut var. Bu collect aslında ne yapıyor? F Taylor x'imi ben gideyim neyin etrafında toplayayım burada? X, K, N1 ve V, K, N1 etrafında toplayayım diyorum. Burada.
Aynı şekilde bakın. Şöyle geliyorum buraya. Yani toplu göstermek için aslında bu fonksiyonu yazıyorum. F Taylor Y'yi de XKN1 ve VKN1 etrafında topluyorum. Şimdi bunu çalıştırıyorum. Bunu çalıştırdığımda F Taylor Y'yi bulamadığını söyledi. Şuraya V koyacağız. Çalıştırıyorum tekrardan. Şimdi bakın bu ifadeyi çıkardığımda yukarıdaki ifade bizim xk artı birinci ifademiz. Yani bu ifade xk artı 1 eşittir xk eksi 1 artı 2dt vk eksi 1 değerini gerçekten lineersinde aynı bıraktığını bize söylüyor. Aşağıdaki ifadeye ben baktığımda bakın arkadaşlar eksi 2a dt bölü m çarpı xk n1. Demek ki bunun katsayısı buymuş bakın. Vk n1'in katsayısı 1 eksi 2c0 dt bölü m'miş. F'in katsayısı da 2dt bölü m değerine sahip oluyormuş. Nereden geliyor bu? Şu ifadenin bakın Taylor expansion'ını aldığımızda demek ki son formda bizim elde ettiğimiz ifademiz bu oluyormuş arkadaşlar. Şimdi bakın ben burada artık ne yapabilirim? Bu MATLAB'in içerisindeki bu sonucu şurada kağıt üzerine aktarabilirim. O yüzden bakın ne yapıyorum? Burada zaten ilkini bulmuştum. İkinci içinse gideceğim. Buradaki ifadelerin hepsinde ne yapacağım? Tek tek ifadelerimi yazacağım. Burada da hata yapmamanız için aslında bunları detaylı bir şekilde yazıyorum. Yoksa MATLAB'den çıkan sonuç bizim için ayrı ayrı yeterli arkadaşlar. Şöyle geliyorum. Şu şekilde. Bir dakika. Şuraya geldim. Kalemimin içerisinde ne yapacağım ben? Bir kere. Final form diyeceğim buraya. Şu şekilde. Final form'da da arkadaşlar gidip ne yapacağım? Benim bu iki denklemimi de tek tek yazacağım. Lineerleştirilmiş tabi formda. Şimdi bakın buraya geldiğimde ilk denklemim ne olacak benim için? X k artı 1 eşittir x k eksi 1 artı 2 çarpı dt çarpı v k eksi 1'i buraya yazıyorum arkadaşlar. İkinci formumda neydi MATLAB'in içerisinde aslında? Şuydu. <clears throat> Bizim yine bir v k artı 1'imiz vardı. Bir sonraki state'i yani dinamiği gösteren eşittir diyorum. Bunun yanında artık x k eksi 1'im var. Lineerleştirilmiş şekilde burada eksi 2 çarpı a çarpı dt bölü m ifadesini buraya koyuyorum. Aynı şekilde artı diyorum. Vk eksi 1'i koyuyorum. Bu parantezin içerisinde 1 eksi 2 çarpı c0 çarpı dt bölü m ifadem oluyordu. Artı bir de f K eksi birim vardı burada. Bu ifadenin içerisinde de 2 çarpı dt bölü m ifadem oluyordu arkadaşlar. Şimdi bakın, ayrık formda ben gerçekten bunun formunu eğer ifade etmek istersem artık ben ne yazabilirim? Benim Jacobian matrisimi buradan çıkarabilirim. Şurada x k artı birlik bir matris ve v k artı birlik bir matrisi ben tanımlarsam, yani bir sonraki durumu ben burada ifade edersem, bunu matris formuna çevirdiğimde bakın arkadaşlar ne olacak burası? Şurası x k eksi 1 olacak. <clears throat> Şurası v k eksi 1 olacak. Şöyle. Burada ise bakın 0'a 2 çarpı dt bölü m değerim olacak. Ve yanında da bir f k eksi 1 değerim olacak arkadaşlar. Şimdi yukarısı nasıl? Burada bir 1 katsayısı var. Burada bir 2 dt var. Bunları yazıyorum. Aşağıda da arkadaşlar bakın x'in katsayısında 2 çarpı a çarpı dt bölü m ifadem var. Aynı şekilde burada da 1 eksi 2c0 dt bölü m ifadem oluyor arkadaşlar. Şimdi bakın size sorarlarsa ki buradaki Jacobian formu hangisi diye, işte arkadaşlar sizin Jacobian matrisiniz bu oluyor. Şu ikisi. Yani sizin sisteminizin lineer formda, ayrık formdaki Jacobian matrisini siz bu şekilde elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bakın bir sonraki derste ne yapacağız? Biz Jacobian matrisi tabanında ve nonlinear tabanda aslında ayrık kontrolcüler tasarlayacağız ve bu tasarladığımız ayrık kontrolcülerle birlikte hem lineer ayrık kontrolcünün performansını hem de nonlinear yani lineer olmayan kontrolcünün performansını detaylı bir şekilde hem Matlab üzerinde hem Python üzerinde sizinle birlikte tartışacağız arkadaşlar.